Merhaba, Eğitim Danışmanım kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda iki bin yirmi bir yılı İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları Bursluluk Sınavı ile ilgili bilgilendirmelerde bulunacağız. Başlayalım. Sınavnezaman? Bakanlık sınav tarihini yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir olarak açıkladı. Sınavın sabah saat on sıfır sıfırda yapılmasını bekliyoruz. Başvurular ise Şubat ayı içerisinde yapılacaktır. Ayrıca başvurular başladığında kanalımızda, İnstagram sayfamızda ve Telegram kanalımızda duyuruda bulunacağız. Peki sınava hangi sınıflar katılabilir? Sınava beşinci sınıflardan başlamak üzere on birinci sınıfa kadar altıncı sınıflar, yedinci sınıflar, sekizinci sınıflar, dokuzuncu sınıflar, onuncu ve on birinci sınıflar sınava katılabilmektedir. Burada unutmamamız gereken bir nokta var. on ikinci sınıflar sınava katılamaz. Peki nasıl başvurular yapılır? Başvuru e-okul üzerinden ya da kendi okulunuzdan yapılabilmektedir. Ama burada hatırlatmam gereken bir nokta var. Kendiniz e-okulunuzdan başvuru yaptığınız takdirde onaylatmak üzere okulunuza başvurmanız gerekmektedir. Başvuru şartı var mı? Evet, başvuru şartı var. Başvuru şartı iki bin yirmi bir, iki bin yirmi yılı için ailenin bir önceki gelir yılı toplamının kişi başına düşen miktarının on dört bin altı yüz kırk lirayı aşmaması gerekmekteydi. Bu yıl için başvuru şartını aynı miktarı on altı bin lira olarak olmasını beklemekteyim. Peki gelelim sınavın içeriğine. Sınav nasıl yapılacak? Sınav yüz sorudan oluşacak ve yüz yirmi dakika olacaktır. Sınav sabah saat kaçta başlıyordu? on sıfır sıfır. yüz yirmi dakika ekleyelim. on ikide sınav bitecektir. üç yanlış bir doğruyu götürür. Burada bir uyarı yapmak istiyorum. Bu bir sıralama sınavı. Kazanması kolay olmayan bir sınav. Öğrencilerin yapamadığı soruyu işaretlememesi gerekmektedir.
Gelelim sınavın içeriğine. Sınavda hangi derslerden kaçar soru var? Az önce söylemiştik, toplam kaç soruydu? yüz soru, yüz yirmi dakika. Türkçe yirmi beş soru, matematik yirmi beş soru, fen yirmi beş soru, sosyal yirmi beş soru. Tabii bu lise öğrencileri için dokuz, on, on bir için fen, Türkçe edebiyat şeklinde, fen, fizik, kimya, biyoloji şeklinde, sosyal ise tarih, coğrafya şeklinde alt dallarına ayrılmaktadır. Ayrıca sekizinci sınıflar için sosyal değil, inkılap tarihinden sorular gelmektedir. Burada uyarmak istediğim bir nokta var. Sosyal bilgiler sorularının son beş sorusu hem sosyalden hem dinden gelmektedir. Eğer ki zamanınız kalırsa burada bir size ipucu vermek istiyorum. Bir püf noktası vermek istiyorum. Hem sosyalden soruları çözün hem dinden çözün. Yani yirmi biri hem sosyal kısmından hem din kısmından çözün. Sosyalde C, dinde de C bulduysanız ya da her ikisinde de aynı şıkkı bulduysanız doğru çıkma ihtimali yükselecektir. Aynı zamanda yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş de aynı şekilde sosyal ve din kısmı için aynı soru cevapları olacaktır. Ama sınavda zamanınız kalmaması ihtimaline karşı sınavdan önce kendinizin iyi olduğu bir dersi belirleyerek ondan ilerlerseniz de zamanı yetiştirme ihtimaliniz artacaktır. Gelelim diğer bir maddeye. Derslerin puan getirileri eşittir. Bu ne demek? L G S'ye, T Y T'ye, A Y T'ye, Y D T'ye giren öğrenciler şunu bilir. Siz hangi bölümden giriyorsanız eşit ağırlık sayısal. Hangi bölümden giriyorsanız o dersin puan getirileri diğerlerinden farklıdır. Yani sayısaldan giren bir öğrenci için matematik ve fen derslerinin puan getirileri diğerlerine göre fazladır. Ya da L G S'ye giren öğrenciler bilir. Kanalımızda da bu videoyu yapmıştık. Türkçe, matematik ve fen dersleri İngilizce, inkılap ve dine göre biraz daha yüksek puan getirmekteydi. Ama bu sınavda derslerin puan getirileri eşittir. Sınavda iki kitapçık türü öğrencilere verilecektir. Gelelim sınav hangi konulardan? Sınav tarihimiz neydi? yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir. yirmi beş Nisan'da okulun tamamı bitiyor mu? Hayır. yirmi beş Nisan'a kadar olan yirmi beş Nisan'a kadar olan konulardan sorumlusunuz. yirmi beş Nisan'a yakın bir tarihte bakanlık hangi konulardan sorumlu olduğunu size bildiriyor. Peki beşinci sınıfa giden öğrenciler için beşinci sınıf konularından, altıncı sınıfa giden öğrenciler için altıncı sınıf konularından, yedinci sınıfa giden öğrenciler için yedinci sınıf konularından, sekizinci sınıfa giden öğrenciler için sekizinci sınıf konularından sorumlu olmaktadır.
Ama dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencileri için farklı bir durum var. dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerine ortak bir kitapçık verilmekte ve T Y T benzeri ortak konulardan sınav yapılmaktadır. Ayrıca videomuzun açıklama kısmına, Instagram sayfamıza, Telegram kanallarımıza iki bin yirmi yılı bursluluk sınavı sorularının linkini paylaşacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Gelelim en mutlu olduğumuz kısma. Peki sınav nasıl kazanılır? Sınav şu şekilde kazanılır. Eğer ki bir araştırmada bulunduysanız, diyelim ki yedinci sınıf bursluluk sınavı taban puanları ile ilgili bir araştırmada bulunduysanız her sitede farklı puanlar vardır. dört yüz yetmiş, dört yüz seksen, dört yüz altmış gibi farklı puanlar verilmektedir. Bunun nedeni şu. Bakanlık bursluluk sınavı taban puanlarını açıklamamaktadır. Bu nedenle siteler ulaştıkları öğrencilerden en alt puanı alan öğrenciyi taban puanı olarak yazmaktadır. Benim size bir tavsiye vermek istiyorum burada. Sınavda kaç soru vardı? yüz soru. Eğer ki siz dört yüz yetmiş alırsam kazanırım gibi bir hedef koyarsanız dört yüz yetmiş size yetmeyebilir. Ama ben bugüne kadar edindiğim tecrübelerden yararlanarak size şu tavsiyeyi vermek istiyorum. yüz soruda doksan net ve üzeri yaparsanız bursluluk sınavı kazanma ihtimaliniz artar. Tabii bu sekizinci sınıflarda sürekli hali hazırda L G S'ye hazırlandıkları için bu net sayısı doksan dörde doksan beşe yükselmektedir. Neymiş? yüz soru doksan net ve üzeri sizin sınavı kazanma ihtimalinizi artırır. Sınav kazanılırsa ilk bursunuzu Ekim ayında alırsınız, yaklaşık olarak üç yüz on T L gibi bir miktar. Tabii bu sizin girdiğiniz zamanda, yani iki bin yirmi bir yılı için üç yüz otuz üç yüz kırk T L gibi bir miktar olmasını bekliyorum. Siz ne zaman alırsınız? Diyelim ki altıncı sınıfta girdiniz, altıncı sınıfta kazandınız, yedinci sınıfın Ekim ayında. Yani girdiğiniz sınıfın bir sonraki sınıfının Ekim ayında. altıda kazandın, yedinin Ekim ayında. yedide girdin, yedide kazandın, yedinin Ekim ayında ilk bursunuzu alırsınız. Burada ayrıca değişen bir e, kural var. Eskiden üç ayda bir burs alınırken artık aylık olarak burslar yatırılmaktadır. Bursunuzu on ikinci sınıfın sonuna kadar bir daha sınava girmenize gerek kalmadan alırsınız. Yani beşte kazandıysanız on ikiye kadar bir daha bursluluk sınavına girmeden bursunuzu alırsınız. Ama bunun belli kuralları var. Neler? Açık öğretime geçiş durumunda bursunuz kesilir. Unutmayalım. Yani okulu bırakma olarak bunu aklımızda dursun. Özel okula geçiş durumunda bursunuz kesilir. Bir defadan fazla sınıf tekrarı olduğunda, aynı kademe için bir defadan fazla sınıf tekrarı olduğunda bursunuz kesilir. Ayrıca diyelim ki e, parasız yatılığa geçtiniz devlet yurdunda, bu durumda da bursunuz kesilir.
Gelelim her videomuzun sonunda verdiğimiz motivasyonla ilgili sözlerden birisine. Bugünkü sözümüz: başarı her gün tekrarlanan küçük çabaların toplamıdır. Başarılar dilerim, iyi çalışmalar, iyi günler.